Yalan dünyada sen beni görünce
Dünya markası, isim markası. Tabii dedik ya, lezzetler gönlümüze, yüreğimize okşatıyor. Tabii hem kendimizi doyururken hem de görsellik olarak da gözlere hitap eden bir sanat sergiliyor. Aslında bu bir yemek sanatıdır, doğru mudur?
Ya tabii ki şimdi şöyle söyleyeyim size. Bir yemeğin lezzeti kadar sunumu da önemli. Sonuçta buraya dünyanın dört bir yanından insanlar geliyor. Bizim ülkemizde bizim ağırladığımız misafirlerimiz geliyor. Atıyorum sizin misafiriniz geliyor yurt dışından ve gerçekten hatta Hatay mutfağı olsun, Türk mutfağı kendisi olsun, Osmanlı zamanından dünyaya hüküm etmiş bir mutfak zaten. Biz bu mutfağı ne kadar çok bütün dünyaya daha lanse edebilirsek, lezzetlerimizi tanıtabilirsek o kadar daha mutlu oluyoruz. O yüzden Hatay mutfağı demek, Türk mutfağı demek, Türk mutfağı demek de Czn Burak demek diyorum.
Genelde ağırlıklı olarak hani burada müşterileriniz yurt dışından nereden geliyorlar yabancılar olarak?
Ya Avrupa'dan gelen var, Orta Doğu'dan gelen var, normal kendi yerel müşterilerimiz var. Yani dünyanın birçok kitlesinden müşteri kitlemiz zaten mevcut. Ancak dediğim gibi bize gelen müşteri kitlesinden çok bizim için önemli olan bizim müşterilerimize ne sunabildiğimiz. Elimizden geleni yapıyoruz. Gece gündüz işte çalışmaya çalışıyoruz. Onun dışında ekibimizle beraber. Tabii tek olmuyor bu işler. Güzel bir ekibimiz var. Güzel bir ailemiz var her şeyden önce. Bu şekilde koşturuyoruz.
Evet, slogan olarak ne söylüyorsunuz?
Ne söylüyorum son olarak? Herkesi buraya bekliyoruz. Ne diyor? <laughs> Bu benim çalışmadığım yerden sordun. Herkesi buraya bekliyoruz. Onların meşhur şarkıları, meşhur oyuncular, her şeyleri varsa bizim de meşhur Türk mutfağımız var diyoruz. Herkese bekliyoruz.
Peki şimdi Türk mutfağı dedik, türkülerimiz de var. Ben mesela Kırşehirliyim.
Evet. Evet, evet, evet.
Neşet Ertaş'ı çok severim. Yani türküleri seviyor musunuz?
Tabii Neşet Ertaş büyük üstattır yani Türkiye'de, Türkiye'mizde. Hatta bana göre Neşet Ertaş dünyaya mal olmuş bir insan. Çünkü bugün ben Avrupa'ya gezdiğim zaman ya da Orta Doğu'da Neşet Ertaş'ın müziklerine çoğu yere denk geliyorum. Hakikaten geliyorum yani bana gösteriyorlar ve diyorlar ki ya biz bu adamı çok seviyoruz. Gerçekten sesiyle kendini sevdiren bir adam Neşet Ertaş. Rahmetle, sevgiyle, minnetle anıyoruz öncelikle böyle bir insan olduğu için. Herkese tekrar söylüyorum. Buraya bekliyoruz. Türkülere devam, yemeklere devam.
Evet. Ne diyor? Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Aşk ile bakışan göze doyulur mu, doyulur mu diyor Neşet Ertaş. Onu da rahmetle anlıyoruz.
Evet.
Değerli Czn Burak kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Allah razı olsun.
Zaten başarılı olduğu için biz de kendileriyle beraberiz şu anda.
Sağ olun. Her zaman.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yani önemli olan tekrar söylüyorum. Bizim hani bir olabilmemiz. Yani şimdi mesela kameranın başındaki bizim abimiz de sizler de bizim eski tanıdıklarımızsınız. Yani hani kim nereden geldiğini unutmazsa, kim elinden geleni yapıp da insanlara bir şey sunmaya çalışıyorsa o insan başarılı olur.
Ben mesela Sinan abi var bizim bu TRT Haber'de kameraman olarak bizim yanımızda her zaman.
Evet.
Sinan abi mesela beni yıllar önce de böyle görmüştü. Ben de 16-17 yaşındaydım. Şimdi aradan belki de 6 yıl geçti gene böyle. Aradan belki Allah nasip ederse bir 6 yıl daha geçecek gene böyle olacağım. Yani önemli olan değişmemek. Tabii ki değişen şeyler olacak ama mesleğimizle alakalı olacak. Kendimizi daha çok geliştireceğiz. O yüzden biz değişmeyeceğiz. Mesleğimiz değişecek. Kendimizi daha çok geliştireceğiz.
Evet. O zaman diyoruz ki yolu İstanbul'a düşen herkesi Etiler'e başka?
Czn Burak'ı bekliyoruz.
Evet. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Sağ olun.
Hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yalan dünyada sen beni görünce mutlu mu sandın? Ömrüm boş.